Ekran kartımızın BIOS'unu modlamak için veya güncellemek için ilk olarak GPU-Z'mizi açıyoruz. Buradan BIOS'umuzu farklı kaydediyoruz. Ben buradan masaüstüme kaydetmek istiyorum. Save diyoruz. OK diyoruz. Bu arada modlamadan önce bu BIOS dosyamızı yedeklememiz lazım. Ben bunu yedeklemek istiyorum. Şöyle böyle. Evet, artık gördüğünüz gibi yedeklemiş oldum. <laughs> Bu kadar basit. Red BIOS editörümüzü açıyoruz. Yes diyoruz. Buradan load diyoruz ve değiştireceğimiz BIOS dosyamızı seçiyoruz. Buradan saat hızını ve voltajı değiştirebiliriz. Buradan güç ayarlarını ve fan ayarlarını yapabiliriz. Maksimum sıcaklık ayarını da yapabiliriz. Buradan VRAM Timings bölümü var. Buradan VRAM zamanlamalarını değiştirebiliriz. VRAM kontrol bölümü de var aynı şekilde. Buraları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Tabii ki dikkatli olun. Fazla ayar değiştirmeyin arkadaşlar. Yoksa ekran kartını zararla etki. Save diyoruz. Ve kaydetti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi AMD VB Flash bunu açıklama kısmında ben size indirim linkini vereceğim arkadaşlar. Buna sağ tıklıyoruz. Dosyayı ayıklıyoruz, tamam mı? OK diyoruz. Bu klasör gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bu modladığımız BIOS dosyasını bu klasöre atıyoruz. Sonra CMD'yi komut sistemini yönetici bir şekilde başlatıyoruz arkadaşlar. Evet, başladı gördüğünüz gibi. Şimdi buraya cd yazıyoruz ve bu klasörün şeyini, dosya yolunu kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz CMD'yi. Ve gördüğünüz gibi artık başarılı. Şimdi vbflash.exe dosyasının uzantısını kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Eksi f, eksi p, 0 ve yükleyeceğimiz BIOS dosyasını ismini yazıyoruz buraya. Ve Enter yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ki bundan önce ekran kartı güncelleme driver'ını da yüklememiz gerekiyor. Buna tıklıyoruz. Yes diyoruz. Ve yüklendi. Şimdi tekrardan deneyelim. Ve gördüğünüz gibi şu anda BIOS'umuz güncellendi. Tabii ben önceden yüklediğim için bu flash zaten programlandı diyor. Her şey bu kadar basit arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Yardıma ihtiyacınız olursa arkadaşlar yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.